Tuzluçayır polisler gaz bombasına bastı. Ana polisler geldi vallahi. Adama bak, sakat adama bak, adamı zehirliyorlar ya.
Şu adam ne yapsın? O adam ne yapsın?
Yazık adama yaptı.
Çekemiyoruz.
Hii.
Alamıyorum ki.
Ay adamın suçu ne ya? İyi ki bu gaz bombası da var ha. Güçler ona yetiyor. Gücünüz varsa bileğinizle yarışın kardeşim. Ay binanın içi dolmuş.
Akrep gelmiş akrep. Aa, orada gördün mü? Şu ağacın arkasında gözükmüyor.
Hmm. Sokakta kimse
Ben bunu yüklerim YouTube'a. Görsün.
gidiyor bak.
Ağaç olması da görsün. Aman, arada da araba var.
Toma. Akrep akrep. İki tane akrep. Attı attı bak, gaz bombası atıyor.
Yuh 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 yuh.
Gaz bombası atıyorlar bak.
Yazıklar olsun size, yazıklar. Başın onlar da
Etrafına.
Evlere doğru sıkıyorlar.
ağacı, ay yazık oraya saklanmış. Yazık çocuğu görüyor musun ya?
Gördüm.
Evlere doğru sıkıyorlar.
Sıkarlar. Demek işte millet evlere sığındı kızım.